Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Ee, bu video yine canım çok konuşmak istediği için e, çektiğim videolardan birisi olacak. Ee, biraz daha şeyden bahsetmek istiyorum aslında bu videoda. Ee, benim gibi bir şeyler üreten insanların çektiği sıkıntılar, bir de e, benim gibi biraz daha hani psikolojik anlamda bazı zorluklarla yaşayan insanların da dahil olduğu bir gruba yönelik bir şeyler söylemek olacak. Ben bunu demiyorum aslında da bunu diyen insanlar var işte. Ee, mesela ben çok fazla psikoloğa gittim, çok fazla psikiyatriste gittim ve bazen problemlerimi işte ya bu tüm sanatçılarda olur zaten falan şeklinde bir yaklaşım olmuştu. Şimdi yirmi birinci yüzyılda olduğumuz için ve hani herkesin elinde cep telefonu var. Herkes deli gibi sosyal medyaya falan bakıyor. Bu şartlar altında normal insan bile delirir bence. Yani odağımız bence hepimizin, hiçbirimizin yok ki odağı bence. Ee, hiçbirimiz oturup da kitap okuyamıyoruz. Roman okuyamıyoruz mesela. Ee, yani bu noktada aslında benim bu şu anki yaşadığım problemler normal insan problemleri bence. Ben bir yandan da böyle düşünüyorum. Ee, ama bunların dışında bir de e, bir şey üreten insanların hepsinin yaşadığı başka problemler de var. E, mesela şey gibi, e, mükemmeliyetçilik gibi veya çok fazla kaygı duymak gibi. E, çoğu insan kaygılı zaten. Hani e, on kişiden dokuz zaten anksiyete sahibi, kaygı sahibi. Sonuç itibariyle ben bir şey üretirken çok fazla sıkıntı yaşıyorum ve e, eminim ki meslektaşlarım da belli bir dozda bunu yaşıyorlardır. E, siz mesela bir senaryo yazıyor olabilirsiniz e, veya tiyatroyla uğraşıyor olabilirsiniz veya e, film çekiyor olabilirsiniz veya e, bir şarkı yazıyor olabilirsiniz veya elektronik müzik yapıyor olabilirsiniz. E, sanatın her dalı aslında, yani içerik üreticisi olabilirsiniz. Hani illa benim gibi çizim yapmanız gerekmiyor veya illa işte güzel sanatlar mezunu olmanız gerekmiyor. E, herhangi bir alanda üretici bir şey yapıyorsanız e, bu zaten sizinle bizim aynı grupta olduğumuz anlamına geliyor ve bu durumda benim anlattığım şeyler aslında sizi bayağı ilgilendiriyor. Belki ben anlattığım zaman siz de e, oldukça aşina olduğunuzu fark edeceksiniz. Aa, ben de bu problemleri yaşıyorum veya e, kaygılanıyorum. Bir şey üretmenin kaygısını yaşıyorum. Mesela bunu diyeceksiniz beni e, dinlediğinizde kendi kendinize bunu diyor olacaksınız. E, ve nefret ediyorum bu durumdan. Çünkü ya benim her şeyime yansıyor. Mesela odaklanamıyorum aslında. Hani en ufak şey bile benim odağımı kaçırıyor. E, ya bazen çok aşırı full fokus oluyorum. Hiçbir şey duymuyorum. E, veya şey, nasıl söyleyeyim? E, o an önüme zehir koysan odaklandığım şeyden dolayı onu ben fark etmeden içerim bile yani. O kadar odaklanmış oluyorum. Bazen de hiç odaklı, odağımı yakalayamıyorum veya kafamın kafamdaki düşüncelerden dolayı bir türlü bir şeye oturup da başlayamıyorum. En basitinden şöyle örnek vereyim. Ee, ben şu an mesela bir sorunu dillendiriyorum ya. Bu videonun sonunda bu sorunların çözümüne ulaşacak mıyız? Büyük ihtimalle hayır. Ee, ben sadece bu sorunların var olduğundan bahsetmiş olacağım günün sonunda. Ve yani tamamen e, kendimi rahatlatmak ve karşımdaki insan da buna sahipse karşımdaki insan "Aa, benim gibi hissedenler de varmış" desin diye aslında bu videoyu çekiyorum. E, ve şey, eğer farkında değilseniz de farkındalık kazanmanız için çekiyorum. Hani e, sizin gibi insanlar var, sizin gibi problemler yaşayan insanlar var ve bu probleme sahip olmanız sizi daha başarısız veya e, daha e, hayatta zayıf bir konumda oldurtmuyor. Nasıl bir cümle bu? İşte e, en kötü şey, kafamda o kadar çok şey var ki bir sıraya koyup da anlatmakta zorlanıyorum bazen. Aslında videoyu açmadan önce kafamda sırasıyla neleri konuşacağım falan vardı. Ama e, kendi sesimi duyduğum <laughs> zaman uyuz oluyorum. Kendi sesimi duyunca odağım gidiyor. E, yani zihnimin içinde gerçekleştiği kadar hızlı olmuyor hiçbir şey. Ve kafam zihin, zihnimdeki düşünceleri düşünmekten de çok karışıyor. O yüzden eğer beni dinlerken çok zorlanıyorsanız özür dilerim. Eğer çok akıcı konuşamıyorsam da üzgünüm. Aslında şey, e, sosyal medyada içerik üretiyorsan bu biraz şart bir şey. Bir şeyleri çok iyi anlatmak, bir şeyleri çok iyi aktarmak. Bunlar çok lazım şeyler. Hani buna sahip olmak zorundasın. Yoksa çok kötü bir içerik üreticisi olursun ve hiç kimse seni dinlemez, dinleyemez. Hani bu mesela beni çok e, geriyor. Bu bir anksiyete sebebi tamamen. E, ve bir şey üretirken de acaba iyi bir şey olacak mı? Veya aslında bunlar bunlar beklenir bir kişiden bunu üretmek için ama onlar bende yeteri kadar var mı? Hani şey, e, bir şey çok istersen yaparsın. Hani hep bu söylenir ya, bir, bir insan istediği her şeyi yapabilir. Aslında bu belki yalan, bunu söyleyenler de var mesela. Aslında bu koca bir yalan. Eğer o şeye yeteneğin yoksa yapamazsın. Ne kadar istersen iste beceremezsin. Ben de düşünüyorum ki acaba diyorum, ben sosyal medyaya e, videolar yüklüyorum. Hani YouTube'da bir sosyal medya sonuçta ve insanlar, beni hiç bilmeyen, yüzümü hiç görmemiş insanlar benim içeriklerimi görebiliyor, benim sesimi duyabiliyor. E, ben aslında bunu yapmak için yeteri kadar iyi miyim? Mesela videolarımı falan dinledim geçen gün, tamam mı? Oturdum, e, ben başkasıymışım, ben ben değilmişim gibi oturdum, açtım, dinledim. Güldüm falan arada. E, ve dedim ki atayım ben devam edeyim. Bana komik bir kızım aslında falan diye düşündüm. Ama bir yandan da şey, e, Videoyu daha farklı bir noktada aslında aktarmak istiyordum ama elimden bu kadarı gelmiş gibi hissettiğimde oluyor. E, bu noktadan e, şeye odaklanmak yerine yaptığımız şeyi yaparken e, acaba bu işte bu kadar iyi miyim aslında? Ben bu şeyi yayınlayacağım insanlara, ha bakın ben böyle bir şey yaptım diye paylaşacağım ama acaba o şey benim düşündüğüm kadar iyi mi acaba? Yoksa ben e, sadece sırf yapmak istiyorum, canım istiyor, yapacağım ben bunu dediğim için mi yapıyorum ve aslında o şey bok gibi mi? E, işte bunu sen karar veremiyorsun ve bunun kaygısını yaşamak çok zor bir şey. Ben hep bakıyorum yaptığım içeriklere falan. Hani e, ne kapsamda yaptım ben bunu? İzleyicisine ne vermek istedim de yaptım bunu? Acaba amacına ulaştım falan filan. Bunları hep düşünüyorum, tamam mı? Ve bunları düşünmek de e, insanın üretimini inanılmaz baltalayan bir şey. Ve düşünün, ben bunu yedi yirmi dört düşünüyorum. yedi yirmi dört e, yapmak istediğim çok şey olup ama teknik anlamda e, o yapmak istediklerimi yapmaktan uzak mıyım acaba? Bunun e, şeylerini, sorgulamalarını yapıyorum sürekli kafamın içinde. Bu, bu çok zor bir şey. Acaba bir noktada herkes bunu yaşıyor mu? Bunu bilemiyorum çünkü çoğu tasarımcı e, bunu çok fazla anlatmıyor. Yani e, genelde yapılan şeyler üzerine konuşuluyor ve işte yaparken amacı neydi? Bunlar konuşuluyor ama e, çıkıp da hani hiçbir e, çizer, hiçbir grafik tasarımcı e, ne kadar çok zorlandığını anlatmıyor. Belki de zorlanmıyorlardır, bilmiyorum. Ama ben bayağı zorlanıyorum bazen. Yani e, bir şey üretirken ki zayıflık değil aslında. Yani bir şeyi oturduktan sonra yapıveriyorum gerçekten. Ee, mesela şey, yani işlerime de bakabilirsiniz. Ee, şeyde var. Açıklamalar kısmında Behance hesabımı koydum. Orada yaptığım e, tasarımlar, e, çizimler zaten bir de şey de var yani videonun kendisi de çizim zaten. Ee, yani o konuda bir eksiğim olduğunu düşünmüyorum aslında. Çünkü zaten ben bunun eğitimini aldım. Çocukluğumdan beri yapıyorum. Ee, seviyorum. Çok severek yaptığım bir şey. Ama bir yandan da şey düşündüğüm oluyor. E, kafamda varmak istediğim yer çok bambaşka aslında. Yani kendimi yetersiz hissediyorum. E, o yetersizliği yenmek için de sürekli olarak çizmen, üretmen lazım. Ve bir noktada da düşünmeden üretmen lazım. Düşünmeden bir şeyi üretip yapacaksın, tamam mı? Tasarladığın şeyi yapacaksın. Ondan sonra bitmiş olacak o şey. Ve sonra diğerine geçeceksin. Diğerine geçtiğin zaman önceki yaptığın şeydeki hataları falan e, göreceksin. Veya daha iyisini yapmaya çalışacaksın. Gelişim böyle oluyor aslında. Bunu da biliyorum. Yani böyle olduğunu da biliyorum. Bak şimdi en psikolojideki veya bir sorun çözmedeki en e, çok karşılaştığım sorunlardan birisi de ben zaten kafamda analiz edebiliyorum bu şeyi. Yani e, mesela çok belki de yaşadığınız bir, e, çok da benim gördüğüm bir problem. Çizimim çok kötü, tamam mı? E, ben bunu nasıl geliştirebilirim? Herkesin diyeceği şey çizerek. Ama Bunu zaten sen de biliyorsundur muhtemelen ama çizdiğin şey senin canını o kadar çok sıkıyor ki beğenmiyorsun çünkü o yaptığın şey ve bu seni çizmekten de alıkoyuyor. Ee, senin yapman gereken şey çizdiğin şeyin çirkin olduğunu bir noktaya kadar, bir süreye kadar görmezden gelmek. Tamam mı? Bunu yapmakta asıl irade isteyen şey bu ve bu öğretilemez bir şey. Yani bunu bir insana söyleyemezsin. İradeli olacaksın. Okey, bunu biliyorum. İradeli olmam gerektiğini biliyorum. Veya sorun, sorunumun çözümünü biliyorum. Ee, analiz ediyorum. Kafamın içinde neden sonuç ilişkisi içerisinde oturtuyorum ama bir türlü yapamıyorum işte. Ee, o yapamama noktasını mesela nasıl biz yok edeceğiz onu ben de bilmiyorum. Yani çoğu kişi de yapamıyor zaten bunu. Ben de mesela hani e, belki de bu kaygılarım olmasa, e, bir şey üretirken bu kadar çok düşünmesem daha fazla üretebileceğim. Daha fazla istediğim, o kafamda hayal ettiğim e, şeyleri yapan kişi olacağım belki. Ama bunun önüne bir türlü geçemiyorum. Yani her zaman yaptığım şeye baktığımda e, şeyi düşünüyorum. Hani tasarlıyorum. Kendimi hayal ediyorum. O şeyi yaparken hayal ediyorum. Bir bu kaygılar var, bir de bir yandan şey var. Ee, işte zaman içerisinde e, sen sadece çizim yapan kişi değilsin ki. E, hayatta senin modunu sürekli dalgalı bir hale getiren çok fazla şey var ve yani yaşıyorsun. İşte yemek pişiriyorsun, e, uyuyorsun, arkadaşlarınla konuşuyorsun falan. E, ve bunlar da seni bir noktada o yaratıcı olduğun andaki benliğinden farklı şeyler bir yandan da. Ee, ve dediğim gibi ben de bu noktada problemler yaşayan bir kişiyim. Bunu çözmek isteyen bir kişiyim. Ee, ve çözemediğim için de bundan bahsetmek istedim aslında. Yani her şey sanmayın ki güllük gülistanlık. Bir şey üreten bir insan her zaman e, elinden akar gider, hemen yapar onu. Belki işte bazen teknik anlamda zorlandığı şeyler olabilir ama çözer onu. Öyle olmuyor aslında bakarsanız. Yani çoğu kişi öyle, çoğu kişi için öyle olmuyor. Belki bazı kimseler için o kadar kolay ve e, o kadar e, yağdan kıl çeker gibi olabilir ama bazıları için aslında olmuyor o kadar da. Mesela bir çizim yaparken e, nasıl bir kompozisyon elde etmek istediğin e, ve o kompozisyonunu yaparken sabırsızlığa kapılman. Mesela bana bu çok oluyor. Bir şey çizdiğim zaman hemen sonuca gidene kadar o süreç benim için bana çok şey geçebiliyor. Endişe verici geçebiliyor. Bir an önce sonucuna ulaşmak istediğim anlar olabiliyor veya sonuç acaba benim hoşuma gidecek mi gitmeyecek mi? Bunun endişesini yaşadığım da çok fazla oluyor ve mesela çiziyorum ya bir şeyi.
Çizerken bir noktada çizimin e, hayal ettiğim formuna doğru gitmeyişine şahit olduğum zaman inanılmaz moralim bozuluyor ve e, kalkıp mesela çizim yapmak yerine e, böyle odada yürüyorum böyle sürekli olarak yani ve düşünüyorum nasıl böyle oldu, nasıl değiştirebilirim, başka bir eskize geçiyorum, başka eskizlendirme yapıyorum, başka renkleri deniyorum falan filan ve bunu denemek, yani mesela derler ya insanlar sürekli deneyeceksin. Bir şey yanlış yaptın, onu bitireceksin, tekrar deneyeceksin. O süreç her zaman keyifli olmuyor. Bazen ya olmazsa e, o şey beni olmayan şey beni mutsuz edecektir, değil mi? Yani çok kesin bir şekilde beğenmediğin bir şey sonu, sonucu sana hitap etmeyen şey seni mutsuz edecektir. O mutsuzlukla karşılaşmak istemediğin için zaten kendini hep e, alıkoyuyorsun o şeyden ve e, insanlar da diyor mesela tembellik veya bir şeyi erteleme hastalığı. Bu çok fazla insanda olan bir şey. E, illa e, böyle sanatsal bir şey yapmana da gerek yok. Bir şeyi ertelemek. Aslında o ertelemek tembellikten kaynaklanmıyor. Kendine e, karşılaşacağın o mutsuzluktan ve hayal kırıklığından korumaya çalışıyorsun ve bu bizim e, biz sanatçılar için de geçerli olan bir şey. Ha, bazıları daha fazla yaşıyor, bazıları daha az yaşıyor. Ama ben dediğim gibi e, belki sahip olduğum e, bazı olumsuz e, psikolojik durumlardan dolayı daha fazla vardır belki bende. E, ve bunu aşmak da gerçekten çok zor oluyor. Aşamıyorsun zaten. Ben bununla yaşamaya devam ediyorum şu anda da. E, bir şeyi üretmek bazen benim için e, olması gerekten olması gerekenden e, daha yavaş olabiliyor. E, veya mesela beğenmiyorum bir şeyi, yaptığım şeyi beğenmiyorum, bir daha yapıyorum. E, bu zaman kaybına sebep oluyor. E, bu da e, çok birinci ağızdan size aktarabileceğim bir şey. Aslında bir şey üretmek gerçekten çok zor ve e, şey değil yani. E, ben yaparım her şeyi. Ben zaten sanatçıyım. Tabii ki de olacaktır. Hani ne kadar bu olaylarla haşır neşirsiniz bilmiyorum. Yani bir üreticinin ağzından ne kadar duydunuz bu sözleri bilmiyorum ama işin bir de böyle bir gerçeği de var. Yani e, çok stresli oluyorsun bazen bir şey üretirken. E, çünkü e, ulaşmak istediğim o şeye ulaşabilecek miyim yaptığım şeyi e, bitirdiğim zaman? E, bunun kaygısını çok taşıyorsun. Bu, bu kaygıyı yönetemediğinde oluyor. Ben çoğu zaman yönetemiyorum mesela ve e, dediğim gibi bunlarla beraber bir şeyler yapınca e, dediğim gibi bu problemler çok yaşanıyor işte. Ee, belki başkalarında bu kadar yoktur. Belki bende çok fazla vardır. Belki zamanla aşacağım, bilmiyorum. Ama Eğer siz de böyle şeyler yaşıyorsanız ben yapamasam da yine de aklıma gelen bazı çözümleri söyleyeceğim. Belki ben bu videoyu dinlerim. Bu videoyu çekim bittikten sonra bu videoyu izlerim bir daha ve belki bana da şey olur. Kendimi ikna ederim bunu yapmaya. Şimdi öncelikle e, bir şeyin mükemmel formuna ulaştırmak zamana ve e, o anki ruh haline göre değişir. E, bir şey mesela mükemmel yaptığını düşünürsün o an için, tamam mı? Ben mükemmel bir e, tasarım ortaya koydum dersin. E, o an çok beğenirsin ama bir ay sonra veya bir sene sonra dersin ki o kadar da mükemmel değilmiş. E, bu durumda e, hiçbir zaman aslında mükemmele ulaşamayacaksın anlamına geliyor bu. Veya o mükemmellik sadece o an için geçerli olan bir şey olacak. Bu durumda e, senin o tüm kaygıların da boşa gitmiş olacak. Hani o kadar mükemmel bir şey yapacağım diye kaygılanmıştın ya, o boşa gitmiş olacak. E, sen sadece yapmaya devam edeceksin bir şeyi ve e, onu paylaşmaktan çekinmeyeceksin asla. Veya bunu ben yaptım, bu benim eserim demekten asla çekinmeyeceksin. Yani yapabileceğin en mantıklı şey bu. Bir de bu kadar da e, çok şey düşünmeye de gerek yok aslında. İşte yok öyle mi olacak, böyle mi olacak? Bunu böyle yaparsam, şu rengi kullanırsam şöyle mi olur, böyle mi olur? Bunu düşünmenin bir anlamı yok. Belki de yanlış bir renktir o yaptığın, tercih ettiğin renk belki de yanlış bir renktir. Ama bunun bir önemi yok. Sonuçta o da bir sürecin parçası. Bazen bazı şeyleri süreç olarak görmek gerekiyor. Yani sürecin içerisinde e, her şeyi mükemmel yapamadığım anlar da oldu diyeceksin geriye dönüp baktığında, ama bunların hepsi sonuç itibariyle bir birikim oluşturması gerekiyor. O yüzden bazı şeyleri çok fazla düşünme ve yap. Ben bir şeyleri hep böyle e, en mükemmel hale getirene kadar e, tartıyorum kafamda. Binlerce kez tartıyorum. E, bir şeyi e, çizdim ya, çizdikten sonra başka şeyler deniyorum. Bazen iyi sonuçlar elde edebiliyorsun tabii ki. Hani belki aa diğer mesela versiyon daha güzelmiş diyorsun. E, ama dediğim gibi e, bazen çok yorucu da olabiliyor. E, kendini tatmin edene kadar o geçen süreç, o yapılan çalışmalar falan bazen seni çok fazla yorabiliyor tabii ki de. E, bunu yapmamaya çalışın e, diyeyim size. E, bir şeyde o zamana ait bir çıktı diye bakmaya çalışın. O zaman öyle bir ruh haliyle öyle bir çıktı ortaya çıktı. Tamam mı? Bunu demeye çalışın. E, ben çok fazla diyemiyorum çünkü ama belki demeye başlarım ilerleyen zamanlarda. Bir şeyi illa mükemmel formuna ulaştırmak için beklemeyin. E, çünkü hiçbir zaman ulaşmayacak belki de. E, bunu diyecektim. Aslında bunu tavsiye etmek de istediğim için bu videoyu çektim. Bir de bazen e, bazı şeyler illa e, çözüm olsun diye olmaz. Bazen bir şeyin var olması yeterlidir. Mesela biz insanları dinliyoruz ya mesela. Ben E, bu videoyu çekmeden önce de bunun kaygısını yaşıyordum. Şimdi ben bu videoyu çekeceğim. İçimdeki bir sorundan bahsedeceğim. Beni çok yaralayan ve e, çok e, canımı sıkan, çok haşır neşir olduğum, sürekli uğraştığım bir sorundan bahsedeceğim. Ama bu sorunu e, videoya çekip e, işte internete koymanın ne anlamı var falan dediğimde oldu. Bazen de gerçekten her şeyin anlamlanmasına da gerek yok. Her şey, bak benim en büyük problemim bu mesela. Her şeyi bir anlam çerçevesinin içine oturtmaya çalışıyorum. Ee, ve o anlam çerçevesinin içine sığdırmak için kafamın içinde çok fazla sorgu dönüyor. Bunu yapmana da gerek yok aslında. Her şey anlamlı olmak zorunda değil. Bazı, bazen bazı şey olurlar sadece. Ee, biz internette mesela sevdiğimiz influencerların bazı videolarını dinlediğimiz zaman ben bu videodan ne kazandım diye düşünmezsin. Sadece o insanı dinlemeyi seviyorsundur. O insanın bir şeyler aktarmasını seviyorsundur ve o yüzden dinliyorsundur. E, asla şey hani ben bundan ne kazandım? Bu bana ne katkı, katkısı oldu falan. Bunu her zaman düşünmeyiz aslında. Bunu düşünmemize sebep olan şeyler birkaç senedir popüler olan e, işte zamanını süper yönetmek, e, zamanından çok çok böyle verimli kullanmak falan, o zırvalar var ya, bana bazen zırva geliyor açıkçası. Yani e, yani sıçarken bile yararlı olamaz bir insan ama öyle insanlar var ki tuvaletteyken bile vaktini boşa harcamaman gerekiyor gibisinden. Yo, e, bazen bazı şeyler çok sonradan anlamlanır. Mesela ben şu an konuştum. Belki şu an boş geldi sana ama e, birkaç gün sonra aklına bu söylediğim bir şey gelir falan. Yani dediğim gibi öyle her şeyi anlamlandırmaya gerek yok. E, ben sadece var olmaya çalıştım. Anladın mı? Bazen de böyle söyleyin. Hani e, bir şey yaparken var olmaya çalıştım e, deyin. E, ben bu şekilde biraz kendimi e, sakinleştirebiliyorum. Yoksa benim nezdimde her şeyin bir anlamı olması lazım. E, her yaptığım, e, her söylediğim şeyin bir yere varması lazım. E, bir sonuca varması lazım. E, hep böyle ana, nasıl, nasıl söyleyeyim? E, ilham verici şeyler olması lazım içinden. Ana, ana fikir, ana düşünceler e, falan olması lazım. Anladın mı? Ama her zaman öyle olmaz işte ve bazen olmamasına da okey olman lazım. Benim demeye çalıştığım şey bu. E, böyle bir bünyeyle de e, bir şeyler üretmek haliyle kolay olmuyor. E, bazıları başka konularla e, sorun yaşayarak eh, konuşamadım. Ce- cebelleşerek videolar çekiyor veya çizimler falan yapıyor. Ee, ben de bir şey üretmenin e, aslında problemlerinden bahsettim.
Bir de şey, e, bir şey ürettiğin zaman aslında bir karakter de üretiyorsun. Bir karakter şekillendiriyorsun. Çünkü üretimlerin bazen senin nasıl bir insan olduğuna dair e, bir şeyler söylüyor. Tamam mı? E, bu da aslına bakarsan insanı e, ne ürettiğini seçmeye yönelten bir şey. Yani başkalarında var mıdır bu bilmiyorum ama bende var. E, bir şey ürettiğim zaman bu beni nasıl bir e, profile sokacak? E, bu, bu insanların nezdinde beni hangi kimliğin içinde tanımlayacak? O zaman ona göre bir şeyler üreteyim. Mesela bu da çoğu insanda vardır. Anladın mı? Yani üretim böyle bir şey. E, içinde çok fazla etken barındıran, e, bazen insanı o hani üretim sancısı, üretim sancısı falan hani bazen insana çok boş gelir ya, hani şey Kadıköy Kadıköy tayfanın boş zırvalamaları gibi gelir ya bazı insanlar, işte üretim sancısı, üretim kaygısı, işte sanatçının içinde bulunduğu işte o karanlık ruh hali falan. Hani bunlar çok boş kelimeler olarak kullanılıyor aslında toplumda, gündelik hayatta inanılmaz boş şekilde kullanıldığı için bize veya işte bana değil de çoğu insana çok şey geliyor. Ee, çok yarak kürek eften püften şeyler gibi geliyor ama gerçek olan şeyler bunlar aslında. Ben de size bunu e, birinci ağızdan anlatmak istedim. Nasıl bir şey olduğunu az çok tanımlamak istedim. Çünkü bunu tanımlayan da çok fazla insan çok görmedim. Yani ben rastlamadım, bilmiyorum. E, ama bununla alakalı da bir konuşmak istedim açıkçası. E, umarım sizin için azıcık da olsa e, kendinizi yalnız hissetmediğiniz, en azından yani en, en azından bunu yapmış olmak istedim. Hani kendinizi yalnız hissetmeyin. E, üretim dediğimiz şey çok kolay. Hani LinkedIn'de gördüğümüz veya Instagram'da gördüğümüz kadar kolay değil. Instagram'da eğer sizin de bir, bir tasarım e, profiliniz varsa ve daha çok işte illüstratörleri falan takip ediyorsanız sürekli olarak ana sayfanız süper e, illüstrasyonlar, süper tasarımlar, süper işte e, animasyonlar falan çıkar ve onları gördüğünüz zaman kendinizi çok kötü hissedersiniz. Oğlum bu nasıl bu kadar çok şey üretebilir? Ne kadar güzel şeyler yapıyor ya. Bunu, bunu yapmak bu kadar kolay mı? Falan değil aslında, işte ben de onu diyorum. E, hatta bazıları için çok zor. E, ama bu zor olması bence kimseyi başarısız yapmaz. Veya kimseye yok yapamayacaksın sen bu işi. Senin şeyinde yok. Bu senin kumaşında yok falan. Bunu, bunu dedirtmez yani. Bunu demeye çalıştım aslında. Umarım sizin için e, yararlı bir video olmuştur. Umarım e, böyle dertlerinizin e, yani kelimeleri döküldüğü bir video olmuştur. E, çünkü dediğim gibi amacım da buydu zaten. Ee, eğer bu video benim gibi bir şeyler üreten bir insanın karşısına çıkarsa e, ve benimle aynı dertleri yaşadığını görürse en azından e, o sanatçı kardeşim beni anlar ve e, biraz daha olsa içine su serpilir diye çekmek istedim bu videoyu. E, bir de E, canım, canım konuşmak istedi işte. Bunları çünkü çok fazla insan anlamıyor. Biraz e, spesifik problemler bunlar birazcık. E, bu şekilde de şey yapayım dedim. Belki birisinin önüne düşer. E, veya en azından e, hiç bu konularla alakası olmayan bir insanın kafasında bir şeyler canlanır, bir fikir edinir diye düşündüm. Çünkü toplumda çok şey bir yerdeyiz ya. Onlar farklı insanlar, onlar sanatçılar, onlar bizim gibi düşünmezler. İşte onların çok farklı dünyaları vardır. Ha, aslında herkes insan işte. Sadece e, bizim kafamızdaki düşünceleri biz e, iki D bir şeye dökebiliyoruz. iki D dediğim de resim yapmak ve kulağımızın duyması. Yani iki D dediğim şey bu arkadaşlar. Çok tuhafsamayın. Çünkü ben nedense hep iki D diyorum böyle şeylere. E, yani demek istediğim bu. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Ee, ben sadece dedim dertleşmek istedim biraz. Öyle.